İnsanlık ilk uygarlık değil, sadece son hayatta kalan. Şimdi gözlerini kapat, nefesini hisset. Çünkü sana anlatacağım şey okullarda öğretilen tarihten daha gerçek. Bundan 12 bin yıl önce dünya bugünkünden çok daha farklıydı. Denizler daha düşüktü, kıtalar daha genişti. Ve kıyılarda bugün suların altında olan yerlerde şehirler vardı. Evet, şehirler. Limana açılan taş rıhtımlar, yıldızlara göre hizalanmış kuleler ve ticaret yapan milyonlarca insan. Ama biz onlara bugün efsane diyoruz. Atlantis, Mu, Lemurya. İsimler değişir ama hikaye aynıdır. Bir zamanlar insanlık yükselmişti. Bu insanlar mağarada yaşamıyordu. Avlanmak için çakmak taşı yontmuyordu. Onlar gökyüzünü okuyordu. Gezegenlerin döngüsünü biliyordu. Zamanı hesaplıyordu. Çünkü onların en büyük öğretmeni gökyüzüydü. Güneş, ay ve yıldızlar. Onlar için evren bir kaos değil, matematikti. Sonra bir gün gökyüzü değişti. Kuyruklu yıldızlar belirdi. Meteor yağmurları başladı. Ve dünya titredi. Buzullar kırıldı. Okyanuslar yükseldi. Ateş ve su birleşti. Bugün buna Genç Dryas diyoruz. Ama o gün yaşayanlar için bu dünyanın sonuydu. Şehirler boğuldu, ormanlar yandı, gökyüzü karardı. Milyonlarca insan yok oldu ama hepsi değil. Bir avuç insan dağlara kaçtı. Yüksek platolara, güvenli yerlere ve yanlarında tek bir şey götürdüler. Bilgi. Ne silah, ne altın, ne ordu, sadece bilgi. Bu bilgi taşlara kazındı. Çünkü taş yanmaz, taş çürümez, taş yalan söylemez. İşte bu yüzden Göbekli Tepe var. Bugün Türkiye'de 10-10 bin yıl öncesine tarihlenen devasa taş halkalar. Ama bunlar ibadet yeri değil. Bunlar bir mesajdı. Göbekli Tepe'deki sütunlara bak. Hayvan figürleri görürsün. Ama onlar hayvan değil. Onlar takım yıldızlardır. Akrep, aslan, boğa. Gökyüzü taşa kazınmıştır. Çünkü bu bir uyarıydı. Felaket gökten geldi. Yine gelecek. Ve bu bilgi nesilden nesile aktarıldı. Anadolu'dan Mısır'a, Mısır'dan Sümer'e ve oradan dünyaya. Sümer tabletlerinde tanrılar vardır. Ama onlar uçan, ışık saçan, öğretmen figürlerdir. Onlar savaşmaz, onlar öğretir. Tarımı öğretir, matematiği öğretir, şehir kurmayı öğretir. Çünkü onlar eski dünyanın hayatta kalanlarıydı. Ve sonra krallar ortaya çıktı. Ve krallar şunu anladı. Bilgi, çışıra güç ve bilgi saklanırsa insanlar yönetilir. Şimdi bir an dur ve şunu hayal et. Dünya büyük felaketten sonra sessizleşmiş. Denizler geri çekilmiş. Gökyüzü yeniden açılmış. Ama insanlık küçülmüş. Eskiden milyonların yaşadığı kıyılar artık boş. Taş şehirler suyun altında. Yıldız kuleleri yosunla kaplı. Ve hayatta kalan insanlar ateş yakmayı yeni öğrenmiş gibi yaşıyor.
İşte tam bu anda tanrılar ortaya çıkıyor. Ama onlar gökten gelen varlıklar değil. Onlar eski dünyanın son mühendisleri, bilginleri, astronomları. Kendi uygarlıkları yok olmuştu ama bilgileri duruyordu ve bu bilgiyi yeni insanlara aktarmaya başladılar. Sümer metinleri onları şöyle anlatır. Işık saçanlar, gökyüzünden inenler, insanlara sanatları öğretenler. Ama dikkat et, hiçbiri onları yaratıcı olarak tanımlamaz. Onlar öğretmendir, tarımı öğretirler, takvimleri öğretirler, şehir planlamayı öğretirler ve sonra yönetmeyi öğretirler. İlk şehirler işte böyle doğar. Uruk, Eridu, Nippur hepsi bir plana göre kurulmuştur. Hepsi yıldızlara hizalanmıştır. Hepsi aynı geometrik dili konuşur. Çünkü bunlar rastgele köyler değil. Bunlar yeniden başlatılmış bir medeniyettir. Ama burada bir problem vardır. Yeni insanlar eski dünyanın seviyesinde değildir. Onlar teknolojiyi anlayamaz ama onu kullanabilir. Bu yüzden bilgi küçük bir elit grubun elinde kalır. Rahipler, yazıcılar, krallar ve işte insanlık tarihinde ilk kez sınıf sistemi doğar. Bilenler ve çalışanlar. Mısır'da bu daha da belirgindir. Firavun tanrı değildir ama tanrının bilgisini elinde tutandır. Piramitleri neden halk yapar? Çünkü ne olduklarını bilmezler. Onlar mezar zanneder. Ama piramitler dünyanın enerji noktalarına kurulmuş rezonans makineleridir. Giza'daki 3 piramit Orion kuşağına birebir hizalanmıştır. Bu bir tesadüf değildir. Bu eski dünyanın gökyüzü haritasıdır. Zamanla gerçek unutulur. Bilgi mit olur. Mühendisler tanrı olur. Teknoloji mucizeye dönüşür. Ve insanlık kendi geçmişini masal zannetmeye başlar. Ama taşlar unutmaz. Sümer tabletleri hala orada. Mısır duvarları hala konuşur. Göbekli Tepe hala bekler. Hepsi aynı şeyi söyler. Biz yalnız değiliz. Biz ilk değiliz. Ve bu daha önce oldu. Sonra bir şey daha olur. İnsanlar tanrıların bilgisini kendileri kullanmaya başlar. Takvim yaparlar, harita çizerler, gökyüzünü okurlar ve krallar korkar. Çünkü bilen insan itaat etmez. İşte burada bilgi yasaklanır, kütüphaneler yakılır, tabletler kırılır, bilgeler sürgün edilir. İskenderiye Kütüphanesi bunun en büyük örneğidir. Orada sadece kitaplar yoktu. Orada eski dünyanın haritaları, enerji sistemleri ve gökyüzü hesapları vardı. Ve o kütüphane yandığında insanlık hafızasını kaybetti. Ama her şey yok olmadı. Bazı parçalar kaldı. Gizli tarikatlarda, tapınaklarda, simyacılarda. Ve bugün onlar hala orada. Şimdi bir şeyi fark etmeni istiyorum. Eğer insanlık daha önce gelişmiş bir uygarlıksa ve bu uygarlık yok olduysa o zaman en tehlikeli şey ne olurdu? Silahlar değil, altın değil, ordular değil, hatırlamak. Çünkü hatırlayan bir insan kandırılamaz. İşte bu yüzden bilgi binlerce yıl boyunca saklandı. Ama tamamen yok edilemedi. Çünkü bazı insanlar onu korumaya yemin etmişti.
Onlara bugün farklı isimler veriyoruz. Mısır'da Hermetikler, Mezopotamya'da yazıcı loncaları, Yunan'da Pisagorcular, Orta Çağ'da simyacılar ve modern çağda gizli topluluklar. Ama hepsinin amacı birdi: kayıp dünyanın bilgisini korumak. Şimdi seni Mısır'a götürüyorum. Büyük piramidin içindeki gizli odalara. Bu odalarda mezar yok. Hiçbir zamanda olmadı. Orada rezonans odaları var. Sesle titreşen granit bloklar. Akustik olarak ayarlanmış tüneller. Bunlar taşı enerjiye dönüştüren bir sistemdir. Ve bu sistem dünyanın manyetik alanıyla çalışır. Bugün buna bedrock resonance diyoruz. Ama Mısırlılar bunu 400-500 yıl önce biliyordu. Nasıl? Çünkü bu bilgi onlardan çok daha eskidir. Sonra Yunan'a gidelim. Pisagor sadece bir matematikçi değildi. O bir inisiyasyon ustasıydı. Öğrencilerine şunu öğretiyordu. Evren sayıdır. Madde titreşimdir. Gerçeklik frekanstır. Bu modern kuantum fiziğinin özüdür. Ama Pisagor bunu 2500 yıl önce söylüyordu. Nereden biliyordu? Çünkü bu bilgi eski dünyanın mirasıydı. Sonra Roma geldi ve Roma kontrolü severdi. Roma için bilgi tehlikeydi. Bu yüzden Yunan okulları kapatıldı. Bilgeler öldürüldü. Tapınaklar yıkıldı. Ama bir şey gözden kaçtı. Bilgi insan beyninde taşınır ve bazı insanlar onu asla bırakmadı. Orta Çağ'da bu insanlar simyacı olarak adlandırıldı. Ama simya altın yapmak değildi. Simya bilinci dönüştürmekti. İnsan zihnini gerçekliği anlayacak hale getirmekti. Simyacılar şunu biliyordu. Eğer bir insan gerçekliği anlayabilirse sisteme boyun eğmez. İşte bu yüzden kilise onları avladı. Cadı dediler. Şeytan dediler. Yaktılar. Ama yine de bilgi kaldı. Ve sonra modern dünya doğdu. Bilim, sanayi, teknoloji. Ama tuhaf bir şey oldu. Tarihle alakalı ne öğrendik? Sümerler, Asurlar, Persler. Biz çok şey öğrendik. Ama en önemli şeyi unuttuk. Geçmişimizi. Çünkü bugün bile bazı şeyler açıklanamıyor. Antik taş kesimleri, kıtalar arası aynı semboller, piramitlerin dünya geneline dağılmış ağları. Bunlar tesadüf değil. Bu eski bir küresel uygarlığın izidir. Şimdi kendine şunu sor. Eğer bu doğruysa neden bize anlatılmıyor? Cevap basit. Çünkü insanlar kendi gücünü hatırlarsa kimse onları yönetemez. Şimdi sana çok rahatsız edici bir soru soracağım. Eğer insanlık gerçekten daha önce çok ileri bir uygarlıksa ve bu uygarlık yok olduysa bunun tekrar olmasını kim isterdi? Cevap hiç kimse. Ama olan şey tam olarak bu. Modern dünyaya bak. Her şey hız üzerine kurulu. Tüket, unut, tekrar tüket. Kimse sana nereden geldiğini sormuyor. Kimse sana gerçekten ne olduğunu anlatmıyor. Okullarda sana şunu öğretirler. İnsanlık mağarada başladı. Yavaş yavaş ilerledi. Bugün en gelişmiş noktadayız. Ama eğer bu doğruysa 400-500 yıl önce insanlar 100 tonluk taşları lazer hassasiyetinde nasıl kesti? Nasıl taşıdı? Nasıl yıldızlara göre hizaladı? Cevap şu, çünkü onlar ilkel değildi. Biz onların çöküşünden sonra gelenleriz. Biz unutmuş bir uygarlığın çocuklarıyız. Bugün dünyada hala bu eski ağın izleri var. Giza, Teotihuacan, Angkor Wat, Göbekli Tepe, Easter Adası hepsi dünya çapında bir enerji ızgarasına oturur. Bu rastgele bir dağılım değildir. Bu gezegen çapında kurulmuş bir sistemdir. Ama bu sistemin amacı asla anlatılmadı. Çünkü bu sistem insanı özgürleştirir. İnsan dünyayla ve evrenle uyumlandığında korkuyla yönetilemez. Ve korku olmadan kontrol olmaz. Bugün sana anlatılan dünya yarım bir hikayedir. Sana teknolojiyi verdiler ama bilinci vermediler. Sana hız verdiler ama yön vermediler. Ve seni meşgul ederek gerçeği unutturdular. Ama işte buradasın. Bu videoyu izliyorsun. Ve artık şunu biliyorsun, bu daha önce oldu. Ve tekrar olabilir. Ama bu sefer uyanık olanlar var. Eğer bu hikaye sende bir şey uyandırdıysa, eğer içten içe bir şeyler eksik diyorsan, bu kanalı sakın kaybetme. Çünkü burada anlatılanlar sadece başlangıç. Kanalı takip et. Videoyu beğen. Diğer videolara gir. Çünkü kayıp dünyanın sırları bir videoya sığmaz. Ve unutma, gerçek onu arayanları bulur.